Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Parking 3'te oynuyoruz. Bunda hesabımı silmiştim en son ve bir daha inceledim. Arkadaşlar, bu oyunda hile yaptım. Yakında onun para kodları videosu atacağım size. O videoyu da izlerseniz siz de hile yapabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi sizle beraber Honda ile görev yapacağız. Zaman yarışı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arabada sesi fazla gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Onlara yaptıysanız devam edelim videomuza. Arkadaşlar, ben bu hileyle Bugatti bile aldım. Ama oyunu sildiğim için o Bugatti falan gitti ama şu anda Bugatti alabiliyorum arkadaşlar. Ben de asıl arkadaşlar bütün arabalar vardı ama oyunu sildiğim için gitmiş hepsi. Ben de parayla hepsini yapıp gene aldım. Oğlum, yol nerede lan? Arkadaşlar, yolu kaybettik. Uf, oğlum çarpacak lan bana. Oy! Son 5 saniye kaldı, çabuk çık. Oh be, bitti. Yaptım. Ben içinden sürmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor yani arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yol tutuşu en iyi olan araba Mercedes. O da 40 bin lira mı neydi parası. Ama siz de paralesini yapıp o arabayı alabilirsiniz. Yani en çok iyi yol tutuşu olan araba Mercedes arkadaşlar. Çok iyi yol tutuşu yapıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız bayağı bir video çektim ama atmayı unutmuşum arkadaşlar YouTube'a. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda çok fazla bir görev yapmayacağım. Bunun part 2'si de gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şöyle devam Ediyoruz. Oy be. Oğlum ne güzel lan Honda. Arkadaşlar, bu arada benim en sevdiğim araba Honda Car Parking'de. Bu arada arkadaşlar, bunun hilelisini indirmeye çalışıyorsanız yani normal iniyor. Hilesiz şekilde iniyor. Ben denedim ve hilesiz şekilde indi arkadaşlar. O yüzden boşuna oyunu silmiştim. O yüzden siz hileli indirmeyi denemeyin arkadaşlar. Ben denedim. Hilesiz indi. Yani Play Store'dan indirsem bile aynısı iniyormuş. Onu anladım arkadaşlar. O yüzden hileli indirmeye çalışmayın. Boşuna inmesin arkadaşlar yani. Arkadaşlar, yanlışlıkla baştan başla dedi bir ya göreve. Arkadaşlar, bu zaman yarışı çok iyi para veriyor. Zaman yarışı yapmanızı öneririm. Şimdi reklam girebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi size arkadaşlar reklam girdi. Bir iki dakika bekleyin.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Arkadaşlar, şimdi size para kodları göstereceğim arkadaşlar. Ben bazı para kodlarını aldığım için ben de kod, yani bu kodu kullandım diyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane kod şu var. Bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane bu kodumuz var arkadaşlar. JPC9 diye arkadaşlar. Bunu da MNY9 JPC9 yazarsanız o bir miktar para alabilirsiniz arkadaşlar. Size biraz daha kod göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Arkadaşlar, ikinci kodumuz bu. YK video arkadaşlar. MNY YK yazarsanız direkt çıkar arkadaşlar. Üçüncü kodumuz da Üçüncü kodumuz da bu arkadaşlar. Tabii ben bu kodu kullandığım için arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu kodumuz var arkadaşlar. Ben bu kodu kullanmamışım arkadaşlar. Siz de bu kodu yazarak 10.000 lira mı nedir bir miktar para alabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Az sonra size araba kodları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir araba kodlarına bakacağım. Para kodlarına bakacağım arkadaşlar. 2 dakika beklemeniz gerekiyor. O yüzden 2 dakika bekleteceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size para kodları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bir tane kod söylüyorum size arkadaşlar. Bu bayağı bir miktar size para verecek arkadaşlar. Şimdi size bir kod söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kodumuz bu. Arkadaşlar kodumuz bu. Ben bu şeyi almamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kodu da yazarak 10.000 lira bir miktarda böyle bir şey kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer kodumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer kodumuz da bu işte. Bu kodu da yazarak 20.000 liralık bir miktar para alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha kodumuz var ama onu bu videoda gösteremeyeceğim ve bazıları hatalı arkadaşlar. Ben hatalı olanları size göstermiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir araba kodu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size bir araba kodu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ve burada bir Toyota Supra geliyor size arkadaşlar. İşte size bu araba geliyor arkadaşlar. Bu o kodu yazarsanız. Şimdi arkadaşlar size bir tane daha araba kodu göstereceğim. O da neydi o? Şeydi arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bu kodu yazarak da bu arabayı satın alabilirsiniz. Kodu görmeyen ne olabilir? Biraz şöyle tutayım arkadaşlar. Bu arada. Arkadaşlar böyle bir araba kazanabilirsiniz o kodu yazarak.
Evet arkadaşlar, böyle bir araba kazanabilirsiniz. Şimdi size başka bir şey göstereceğim kod olarak. Evet arkadaşlar, size bu kodları gösterdim şu anlık arkadaşlar. Bazı kodlar işte bu kodlar arkadaşlar. Başka kodlar istiyorsanız bu videonun yorumunun altına söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu arabanın kodu falan arkadaşlar. Yani hepsini söyleyebilirim. Arkadaşlar, bir tane kod kaldı. Onu söyleyeyim size hemen. Sonuncu kodumuzu da söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodumuz bu. Aa, bir dakika arkadaşlar, yanlış yazdım. Arkadaşlar, kodumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kodu da yazarak bir 20.000 TL para alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoların daha çok fazlasını gelmesini istiyorsanız bu videonun yorumunun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ilk başta neden görev yaptım diye sorarsanız param yoktu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar size video çekmek için şey yapıyorum. İlk başta görevle başladım arkadaşlar bu videoya. Sonra para hilelerini gösterdim size, yani kodlarını. Bu videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Onları yaptıysanız hoşçakalın, görüşürüz.